Bağrıma, kolum düştü yanıma. Dur vurma diyemedik, düştü gönlüm ahına.
Aha ya haydi.
Vur kazmacı kazmayı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, al dünya senin olsun. Vay yavrum ay. Aa ne çalak ya. Olmaz mı? Hemen hemen çifte telliye geçiyorsun. Dayı, dayım eskiden iyi mezdeki oynardı ha.
Babo.
Vallahi gençliğinde düğünlerde bir mezdeki oynardı. Kıvırtırdı böyle karı gibi.
Adam. Sen bunu bir göreydin Cumali.
Uçakta kim vardı ya, göremedim. Uçakta hiç adam yok mu?
Oo, bir, bir taklalar atıyordu.
Siz sesiniz çıkmıyor ya.
Cumi bir taklalar atıyordu, bir taklalar atıyordu bu var ya. Niye erken atladın ya?
Yok ya, iyi atladı ya.
Ne bileyim. Direkt çakılıdın. Erken atladın ama gitti. <laughs> Ya, yani netleştiremiyorum ama anladın sen beni.
Ama gramlık tartacağız erken hatta. <laughs> Videonun burasını ata. Ezan var bizim için okunuyor sevgilim.
İkili pompalıdan başka hiçbir şey vermedi ya ya koca yer.
Dayı, dayı şarkının içine etti ya. <laughs> Allah Allah. İ- İkili pompanın sırası mı şimdi, burada bir şarkıya girdik ya.
Bir gir bakayım, bir daha gir bakayım.
Olanca kontestromu dağıttı ya. <laughs> Allah Allah.
Hadi vur ha. La vur.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Vursun diye bekliyorum.
Birbirinize mi sıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yo, seni bekliyorum.
Abi ben arkaya geldim. Arkaya kuleye.
Direkt ondan şey alalım Cumali. Mermi alalım kanka. Mermi yok bende hiç.
Geli. Helal olsun lan, iyi kaçtı ha.
İyi kaçtı ha. Geldi la.
Ne yaptı la bu?
Sap.
Bu niye geri geldi la?
Var mı la bu? Az bir iki saniye beyler. Mermileri alacağım. Yok yok. Şarjörü doldurması uzun sürüyor ya kanka biraz.
Evet. Dayanamadı diyorsun hemen.
Bu salaklar dedi arabada bana vuramadılar. Bunları ben gider vururum diye düşündü herhalde.
Akıllı adam. İyi düşünmüş. O çünkü alan biraz da alanda biraz da değil. Bir gir bakayım.
Tableti bıraktım elimden bak.
Belki Araplardan kalmıştı kıyıda köşede.
Yok. Benim şu anda tablette değil.
Bur- buraya uğramamışlar ya.
Geldim.
Oyunda demek ki Arap yok. Teciya.
Aynen.
Evet.
Kaç tane adam vurduk ki militerde? Üçte ben aldım. Yedi.
Ben de iki, iki, iki tane de ben aldıydım orada.
Dokuz. Dokuz adam varmış. Bizle beraber on iki kişi mi military yine? Şu an karşıda biri mi koşuyor ya?
Bak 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 gördün mü?
Yapamadın atışı. A V M olmalı. A V M olacak onun.
Ya olsun kancık gibi patlıyor yani.
Ben sevmiyorum o silahı hiç ya. Orada drop mu yanıyor şurada karşıda? Adamlar buralara gelmiş. Ha, o drop'un orada vardır.
Oo çift drop yanıyor. Devam et. Ha.
Abo. Aha, bu evde de adam var şurada.
Döndü geliyor.
Marked a location.
Döndü geliyor, döndü geliyor. Bekle, bekle döndü geliyor.
Solda adam var beyler.
Döndü.
Soldaki adama dikkat edin. İkisi de baygın. Yol, yol baygın, şarjör boş. Sağda bir adam var.
Sen dön dön, ben paklarım onları, dön. Öbürleri gelmiş paklıyorlar. Lan Cumali ustamı yedirttirmeyeyim lan ben size.
Marked a location.
Abi kaldırıyorum.
Arkaya aldı Boyka. Mosundan vurdu onu. Arabaya gitmek kolay da. yedi altmış iki bulmak zor. Yapacak bir şey yok. O Boyka'nın baydı o ya.
O benim baydığım ya.
Bir tane daha var. Duvar da burada. Vallahi ben üç taneyle geldim. altı tane vurdum burada. Yakıt ben basıyorum.
Bas, bendekini de sonra basarım.
Benim yedi altmış iki yok yalnız Cumali. M G boş. M G'yi bırak, şeyi bırak. yüz seksen tane. Şu araba demek ki bunların adamıydı. Bu araba. Onları bayınca eksi geldi.
At vallahi Boyka'da bir tane kaldı sanırım.
Aha bende bir tane var. De burada depoyu fulle yine de.
Ha, şu içeride bir tane. Gidiyor orada gene pembe bir araba.
Araba geri aynen.
Geliyor bize doğru. Bize doğru oynuyor.
Oynamadı.
Oraya sağ tarafa kafa attı o. Aynen burada. Oo, bu kötü oldu. Solda motor var arkada. Boyka'yı mı bıraktın geldin orada sen?
Boyka geldi ya. Utanmaza bağlı. Boyka orada botlarla botlarla oynuyordu diye bir de ya. Aa. Aa bak arkada enayi bırakmışlar.
Sağda. Bunu siz bırakmışsınız. Bu tarafa siz geldiniz. Solda evin içinde.
Mali ustam daldı, ben bir daha ateşlemedim bile.
Ben daha ben daha av hiç kullanmadım. Solda.
Var var aşağıda var.
Bak önümüzde.
Dal aşağı.
Sol var, ev var, ev var. Evde.
Yani Allah rahmet eylesin sana ya.
Yani Allah rahmet eylesin ki eylesin. Biri molotof çekti.
Adam, adam attı adam.
Adam kendi öldü.
O da e- eceliyle öldü kavat.
Seni mi duydu la bu? Bu da amere atacağım diyeceğini ne yaptı?
<laughs> Herhalde Mosun'u avı attım ya, korkudan öldü kavat.
Victory belongs to us.
Anda bunda da amere varmış lan harbiden.